Unreal için bilgisayarım yeterli değil, yeni bir bilgisayar almak gerekecek. Workstation'ım var. Yeni nesil üç D S Max ve Unreal için bilgisayar toplama veya işlemci ekran kartı öneriniz olur mu diye sormuş. Ee, hemen bunu bu soruyu aradan çıkaralım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu da bu arada yine kanalda lütfen e, kanal videolarına girin, bilgisayar yazın. Orada benim bilgisayar tavsiyesi, bilgisayar nasıl araştırılır, nasıl bulunur, o anki duruma göre uzun uzun anlattım. Böyle bir saat, bir, bir buçuk saat birlikte bilgisayar araştırdığımız videom da var. Bilgisayar nasıl araştırılır diye kırk beş dakika anlattığım videom da var. Bilgisayar parçalarının hangisi nedir, ne iş yapar e, diye anlattığım videom da var. O yüzden şimdi bunları tekrar tekrar uzun uzun anlatmayacağım. Sadece yakın zamanda bir e, anımı paylaşacağım sizinle bilgisayar almakla ilgili. Hatta ikisi de bu yıl. Ben bu yıl arkadaşlar iki kere bilgisayar aldım. İki, birini arkadaşım için, birini de dayım için. Bilgisayar alırken durum şudur. O bilgisayarı o gün almak zorundaysanız sürekli zamanla yeni parçalar çıkıyor, yeni ücretler düzenleniyor, fiyatlar artıyor, azalıyor, kampanyalar oluyor kam- vesaire. Genel bir tavsiye verilemez. Yani genel tavsiyem şu. Bilgisayarı bugün almanız gerekiyorsa, bugün almanız şartsa bugünkü parçalar arasında hangisi daha performanslı, hangisi daha sorunsuz, bunları bugünkü parçalar arasında araştıracaksınız. İşte ben bu sorulara karşısında niye aciz durumda kalıyorum? Arkadaşlar ben her gün bunu araştıramam. Yani mesela iki binlerin başında A M D işlemciler ısınıyordu. Ben iki binli yıllarda hiç A M D işlemci kullanmamışımdır. iki bin on beşten sonra da ya da belki de iki bin on sekizden sonra da herhalde, belki hadi iki bin yirmili yıllar diyelim, hiç Intel kullanmadım. Çünkü iki binli yıllarda beğenmediğim A M D'nin işlemcileri iki bin yirmili yıllarda taş gibi oldular. A M D kullanmaya başladım. Yani o gün araştırmanız gerektiğinden dolayı ee, buna cevap verebilmem için benim sürekli bu araştırmayı yapıyor olmam lazım. Şu, şu modeli alın diye. Şu anda genel olarak şunu söyleyebilirim. Intel bir süredir A M D ciddi anlamda productivity işlerine dair benim tercih ettiğim işlemci modeli, markası. Ee, ama Intel'de şu anda A M D'ye yetişti gibi oldu son jenerasyonunda. Fakat günümüzde Intel arkadaşlar, mesela bunu ben son altı aydır buna dikkat ediyorum. Ee, kasa topluyorsam Intel tercih etmiyorum. Çünkü Intel bir sonraki on beşinci jenerasyona geçerken yine soket değiştirecek ve o soket değişimiyle birlikte sizin bugün aldığınız on dördüncü jenerasyon için aldığınız ek, anakart geçmiş olsun. iki yıl sonra, bir yıl sonra on beşinci jenerasyon işlemciyi takamayacaksınız. Mesela bu sizin için önemliyse bu açıdan ben şu anda A M D tavsiye ediyorum. Yani A M D'yi tercih ederim kendim olacak olsam. Bu A M beş platformunun A M D'de daha bir iki jenerasyon daha ömrü var bildiğim kadarıyla. Ama Intel tarafında on beşinci jenerasyon işlemciler çıktığında, hatta şu an belki de çıkmıştır araştırsak. Ee, o yeni platform çıktığında o da düşünülebilir. Çünkü onun da daha uzun bir ömrü olacak muhtemelen. Ee, Unreal Engine özelinde de şöyle söyleyeyim. Unreal Engine'de arkadaşlar belirli bir parçadan kaçma şansınız yok. Yani bilgisayarınız güçlü olacak. İşlemcisi de güçlü olacak. Ekran kartı da güçlü olacak. Ee, özellikle ikisinden birine daha çok yatırım yapsam olur mu diye düşünüyorsanız Unreal Engine'de ekran kartına daha fazla yüklenebilirsiniz. Hani ikisinden birine biraz daha fazla bütçe ayıracağım durumunda Unreal Engine'da ekran kartına daha fazla bütçe ayırın. Ben uzunca bir süredir ekran kartında Nvidia hariç e, tavsiye etmiyorum. A M, bakın burada da A M D'yi tercih etmiyorum görüyorsunuz. E, çünkü Nvidia'nın teknolojide software kısmında, yazılım kısmında e, sürekli gelişmeler yaptığını görüyorsunuz. Çıkardığı teknolojiler işte motorlar tarafından da bolca destekleniyor. A M D o tip şeylerde biraz daha genelde geriden geliyor. Ee, o yüzden ekran kartında Nvidia tavsiye ederim. İşlemcide A M D tavsiye ederim ben. Ee, güncel olanlardan. Onun haricinde paranızın yettiği en güçlü bilgisayarı alın. Yani sizi maddi anlamda çökertmeyecek olan en güçlü bilgisayarı alın. Bu işleri yapıyorsanız o bilgisayarın size getirdiği performans size zaten iş olarak, para olarak geri dönüyor. Hani şeye gerek yok. elli bine onu alacağım, otuz bine şunu aldım, idare ettim demeye gerek yok. Tabii ki elli bini, yüz bini verebiliyorsanız, veremiyorsanız zaten yapacak bir şey yok. Ee, yani genel olarak da bunu söylemiş olayım. Şey durumu yok bizim işlerde arkadaşlar. Ee, ya boşuna aldık, biraz fazla iyi aldık ee, gibi bir şey yok. Alabildiğiniz kadar iyisini aldığınızda zaten şey oluyor. Onu, onun size çalışırken bugün saniyeler olarak, dakikalar olarak, saatler olarak dönüşü oluyor. Ee, o yüzden biz e, sakıncası yoktur bolca para harcamanızın diyelim. Bir iki anımı anlatacağım dediğim şey de şuydu.
Arkadaşlar işte arkadaşım bilgisayar alacağım dedi. Bugün mü alacaksın dedim. Evet bugün alacağım dedi. Gittik Vatan Bilgisayarı onunla mesela e, mağazadan almak istedi. Ve mağazadan da almak istediği için ya ben buradan alacağım dedi. Bugün bugün benim böyle yap, bu işi çözmem lazım dedi. E gittik mağazaya. Elinizde neler var dedim. Mağazada ellerinde olanlardan en böyle söylediğim genel şeylere uygun olan, fiyatı da bizi üzmeyen bir bilgisayar topladık, aldık. Ee, geçtiğimiz bayramda memleketteyken dayım ee, dedi ki ya Süleyman ben bu akşam kızıma bilgisayar alacağım dedi. Hadi dedi aç dedi. Ee, bir alışveriş sitesini internetten açtım. Bu akşam alacağız dedi. Şu anda dedi verdi kredi kartını da elime. Arkadaşlar ne yapacaksınız? O gün o koşullarda en uygun hemen önüme çıkan işlemci modellerine baktım. Ee, ekran kartı model laptop aldık o gün. Mesela ilk arkadaşıma kasa almıştık. Bu ikinci örnekte laptop aldık. Ee, laptoplarda o paralara ne işlemciler bulabiliyoruz baktım. Bulabildiğimiz işlemcilerden hangisi daha iyi araştırdım. Sonra ha tamam bu fiyatları bu işlemciye alabiliyorsak en uygun hangi sitede bulabildiysek işte yanında ekran kartını da benzer bir yaklaşımla tercih ettikten sonra aldık. Yani bu iş bu kadar. O günün şartlarında e, bakmanız gereken bu kadar basit bir şey aslında. Yani e, şeyin sonu yok arkadaşlar. Hani şöyle olacakmış o yüzden üç ay bekleyelim. Böyle olacakmış o yüzden e, seneye alalım bilgisayarı olaylarının sonu yoktur. En son bunu söylemiş olayım. Size bugün bilgisayar lazımsa bugünün koşullarında hemen hızlıca araştırmanızı, bugün kaç paraya ne alınabiliyor, o alınabilenlerden o paraya hangisi daha iyi bakacaksınız, alacaksınız. Unreal Engine özelinde de ekran kartına biraz daha fazla e, yüklenebilirsiniz işlemciye göre. İşlemcide de yalnız Unreal'a çoklu çekirdek desteği geldi. Ne kadar iyi e, kullanıyor şu anda e, tam emin değilim. Ama Unreal'da da bazı işlemler işlemciyle çözülüyor. Bazı işlemler ekran kartı ile çözülüyor. Unreal'da arkadaşlar her şeyiniz iyi olacak. Yani üç D S Max ve Corona, üç D S Max ve V-Ray ile çalışacaklara mesela işlemciye yüklen. İşlemciyi çok iyi al. Ekran kartını biraz zayıf al diyebilirim ama Unreal'da şeydir. Ee, hemen hemen her şeyiniz iyi olsun ama ekran kartınız daha da iyi olsun diyebiliriz.